Ooh, 5% discount on selected items.
Arkadaşlar. Neyse ya, bu olmasın, bekle. Kaydıp geliyorum. Arkadaşlar burası zıplayamayan obi. Yani arkadaşlar burada zıplayamıyoruz. Bak basıyorum, zıplayamıyorum. Burası zıplamadan yapılıyor. Nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Hadi geç artık. Hadi lan. Ha. İnşallah düşmeyiz, zıplamazsın. Ha burası can götürmeye görüş. Şu bir canım da olsun. Ana ben şimdi anladım. Ana. Buradan düşürüyor. Dur ben şöyle geçeyim. Hop. Nereden geçti lan o? Buradan geçti. Ya senin ben amına koyayım. Amına kodum. Ya geçsene amına kodumun, geçsene am. Neyse amına kodumun. Amına kodumun malı düştü neyse. Biz şöyle geçelim. Nereden geçeceğiz? Burası lazerli ama burası. Dayısıyım. Amca. Kerem amca. Ya sen de bir çık amına koyayım ya. Sen de bir çık amına koyayım sen. Oy. Buraya bastığımıza göre geç. Şimdi buradan geçelim. Buradan geçelim. Buradan geçelim. Piç. Neyse amına koyayım. Amına koyayım. Amına kodumun ne yaptı bu çocuğu amına koydum. Ya sen ne yapıyorsun amına koyayım ya? Lan niye hemen canım azalıyor bak.
Salak. Ya bak senin var ya amına koyarım şimdi. Koyarım abla seni. Koyarım. Ya yeter arkadaşlar, ben buraya geçip geçecek. Şöyle geçiyoruz arkadaşlar. Kesin birincisi şuradan. Bir hadi orada hadi ya. Ya ben senin amına koyayım ben senin. Siktimin piç. Siktimin piç. Piç siktimin sikerim seni. Yusuf Paşa Yusuf. Şöyle hop geç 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 geç. Geç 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 kaç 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 kaç. Paşa gel oğlum gel. Bize de yardım. Yardım et. Allah! Bu bloklar yok ola geçtiğimiz yerlerde. Şimdi burada ne yapacağız? Şöyle hop yolları geç. Yok. Lan bu labirent çok karışık. Kesin şu taraftan gitmemiz lazım kesin. Şu taraftan. Hadi senin. Ya bu labirent ne karışık arkadaşlar, ben bu labirenti geçip geldim arkadaşlar. Şöyle geçiyoruz. Yap. Neyse şöyle. Hadi lan. Hadi lan hadi. Ya sen de bir siktir git amına koyayım ya. Allah. Bu ne? Burada ne yapacağız?
Yo. Ya bu sinirli şey ne ya? Defol. Hı. Gitti şöyle. Kaçırmam lazım. Oh. Hadi defol. Çık git. Defol. Yakalayacak sandım bir anda. Kanka sen beni bırak. Hop şöyle geçtik. Bunu iyi. Salak. Kenan amca. Hadi lan hadi. Ya defol git ya. Defol. Hadi bir türlü yukarı ulaşamadık mı şuradan? Yok. Daha çok var. Hadi hızlı. Hadi lan. Ya Rabbi. Geçtik. Buraya da geçip geliyorum. Geçtik arkadaşlar buraya da. Şimdi bunun kimin ağzı acaba bu? Girdik şöyle ağzına. Para parkur dolar. Hadi hadi yap. Hadi ya gel. Bilmeyeceğiz ya. Bu kimin ağzı? Balinanın ağzına gireceğiz.
Hadi ya. 46. Arkadaşlar şu yeşil parkurun orada, kaydıran orada videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Bir geç uyan. Bu kadar arkadaşlar. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlara abone olun, like atın, bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay. Yani arkadaşlar işte yani diyeceklerim bu kadar. Siz de arkadaşlar yorumlara görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.